Doğu Uganda'da İsa Mesih'i kabul eden 23 yaşındaki bir kadın zehirlenerek hayatını kaybetti.
Doğu Uganda'da İsa Mesih'i kabul eden 23 yaşındaki bir kadın zehirlenerek öldürüldü. Namata Habiiba 18 Eylül'de Bugiri bölgesindeki bir arkadaşının daveti üzerine kilisedeki ibadet hizmetine katıldığını ve İsa Mesih'e iman ettiğini söyledi. Güvenlik nedeniyle ismi gizli tutulan bir arkadaşına göre Habiiba, üvey annesi olan Namu Sauya'ya kilisede ibadete katıldığını ve İsa Mesih'i kabul ettiğini söyledi. Bunun üzerine Sauya yemeği hazırladıktan sonra odadan çıktı. Arkadaşı birkaç dakika içinde Habiiba'nın şiddetli mide ağrısıyla rahatsızlandığını söyleyerek, ‘‘Komşular eve geldi ancak Sauya ortadan kaybolmuştu’’ dedi. Habiiba'yı Bugiri'deki bir hastaneye götürdüler ancak tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Yapılan testler sonucu Habiiba'nın fare zehri nedeniyle öldüğü belirlendi. Yerel yetkililerin ve köylülerin cinayeti kınadıkları ve kayıp olan Sauya'yı aramaya başladıkları açıklandı.